Finlandiya Dışişleri Bakanı Pekka Haavisto bu hafta verdiği demeçte ne diyor? Türkiye silah satışını Finlandiya'nın olumlu şekilde bu büyük ihtimalle ambargo Türkiye kaldırılacak. Biz de NATO ülkesi olduğumuz zaman NATO'nun içinde ülkeler birbirlerine silah satabilirler, alabilirler. Biz de diyor Türkiye'nin Bayraktar teknolojisiyle, yani teknolojisiyle ilgileniyoruz. Yani Finlandiya'da Türkiye'den silah alabilir. Ne alacaklar? Bayraktar satın alabilecekler. Bunu birinci ağızdan duyduk. Ve Bayraktar teknolojisi dünyada şu anda en çok konuşulan teknolojilerden birisi. Ama e, burada bir şey e, sizin dikkatini çekeyim. E, Litvanyalılar kendi aralarında beş milyon euro para toplamışlar ve bunu ne yapıyorlar? E, Bayraktar satın alacaklar Türkiye'den ve aldıkları Bayraktarı Ukrayna'ya hediye edecekler dediğine. Burada e, görüyorsunuz başlığında, şimdi veriyorum burada gazetelerde çıkan haberi. Burada e, Litvanya Savunma Bakanı Türkiye'ye ne yapıyor? Bu konuda teşekkür ediyor. Bayraktar'a teşekkür ediyor. Çünkü Bayraktar demiş ki biz demiş size hediye edeceğiz. Parayı da bağışlayın bir şey kuru, hayır kurumuna dine. Bu burada sakınca şu, yani alınacak, verilecek, hediye verilecek Litvanya, Litvanyalar da onu Ukrayna'ya e, hediye edecekler. Onlar da onu kime karşı kullanacaklar? Ruslara karşı kullanacaklar. Yani burada Türkiye'nin Ukrayna'la Rusya arasına yine bir değişik bir şekilde gelmesi söz konusu. Bunu düşünmemişlerdir belki. Düşünmelerini tavsiye ederim. Finlandiya'da bu hafta bütün siyasiler, Cumhurbaşkanı, Başbakan, Başbakan değil, Cumhurbaşkanı, Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı, Diş, Meclis Dışişleri Komisyonu Başkanı ve e, Merkez Bankası Başkanı Türkiye lehine açıklamalar yaptılar. Yani Türkiye'nin terörist sorununu bildiklerini ve Türkiye'ye e, silah satışında siyasilerin karar verebileceğini, yani bu konuda açık, açıklar, olumlular. E, bu konuyu ek, bunun ekine koyuyorum önceki videomun e, şeylerini, onları orada izleyebilirsiniz. Yani Türkiye'ye karşı şu anda bir olumlu hava var. Medyada bu dağılmış. Sadece bir şey söyleyeyim. Türkiye'deki medya bazı şeyleri alıp anında kullanması. Mesela neyi kullanmışlar? İşte S D P'li, iktidardaki partili bir milletvekili Rudaw T V'ye demeç vermiş. Oradaki demeçten şu anlaşılıyormuş. Ya Türkiye'ye teröristleri iade etmeyecekler falan filan gibi. Arkadaşlar böyle şeylere şey yapmayın. Çünkü Finlandiya'da bir parti milletvekilinin görüşü tüm partiyi bağlamaz. E, açıklamaları ben size ekteki videomda söylüyorum. Açıklamalar bu yönde, bir iki tanesi böyle şeyler, açıklamalar yapabilir. Ki e, bir milletvekili de aynı iktidarın ikinci büyük ortağı Türkiye'ye gitmeyin, Türk kebap yemeyin, Türk ürünlerini satın almayın falan söylemişti ama kimse onu fazla kale almamıştı. Bu nedenle medya çok hassas olması lazım. Finlandiya'daki medyada şu anda değişik bir şekilde Türkiye tarafına dönmüş durumda. Yani herkes ekteki videomda da verdiğim gibi Türkiye ile masada bu sorunun çözülebileceğine dair demeçler, yayınlar veriyorlar. Demeçler veriyorlar, yayınlar yapıyorlar. Evet, ekteki videomu İzlemenizi tavsiye ederim. Şimdilik e, Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla. Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya üyelik başvurusunda Türkiye'nin bazı isteklerde bulunması ve bu isteklerin gerçekleştirilmemesi halinde Finlandiya ile İsveç'in NATO üyeliklerini onaylamayacağı açıklamasından sonra gelişmeler devam ediyor. İlk başlardaki açıklamalar, medyanın tavrı neydi? İşte Amerika Türkiye'yi ikna eder veya Türkiye'ye bunların üyeliklerini engelleme der, kabul ol, eder Türkiye'de. Bunu diye bir e, düşünce vardı veya bu yönde medyada çıkan haberler vardı. Ama Finli yetkililer, özellikle Cumhurbaşkanı, Başbakan ve Dışişleri Bakanı Türkiye ile ilgili müzakerelerin yapılıp e, bu konuda anlaşmaya varma yönünde e, demeçleri vardı ve devletin yaptığı bu görüşmeler veya yapacağı görüşmelerin de medya ile fazla paylaşılması istemiyordu ki Fin tarafı bunu aynı şekilde yine devam ettiriyor. Şimdi bugün e, iki Haziran e, Perşembe ama otuz bir Mayıs Salı ve bir Haziran Çarşamba günü Finlandiya'da değişik açıklamalar geldi Finlandiya'nın önde gelen kişileri tarafından. Salı günü Finlandiya Dışişleri Komisyonu Başkanı, Meclis'in Dışişleri Komisyonu Başkanı Jussi Halla-aho ki eski Gerçek Finliler Genel Başkanı ve Avrupa Parlamentosu Milletvekili de yapmış. Biraz aşırı ırkçı olarak bilinir ama meclisteki Dışişleri Komisyonu Başkanı bunun yaptığı açıklamada şunu diyor: biz siyasiler politik olarak silah ambargosunu kaldırmayı gerçekleştirebiliriz. Yani o siyasilerin elinde diyor. Ama diğer o istekler terör konusunda ve diğer isteklerin de diyor kanunların el verdiği ölçüde gerçekleştirilir. Yani kanunun üzerine siyasiler çıkamaz diyor. O da kanun diyecek ki yani mahkemeler veya işte yetkili kişiler karar verecekler kanunlar ölçüsünde bunları iade edelim, etmeyelim diye. Biz ona diyor siyasiler politik olarak kat, e, karışamayız diyor. Bunu nereden açıklama yapıyor? Türkiye'nin bu yönde açıklaması var. Yani diyor ki kanunlarınızda değişiklik yapın. Bu arada e, e, Fahrettin Altun'un da e, Fin gazetesinde çıkan haberi var. Diyor ki ya diyor NATO'ya teyze edeceksiniz ya da diyor E, NATO'ya girmek istiyorsanız diyor şu şu şeyleri gerçekleştireceksiniz. Yani elinizde iki seçenek var. Ya vereceksin, ya vermeyeceksin, ya yapacaksın, ya yapmayacaksın diye. İşte Türkiye'de ne diyor? Kanunlarınızda değişiklik yapın. Ama şimdi burada şu andaki mevcut durumda diyor bu şekilde. Yani bunun şeyinden ne anlıyor? Türkiye'nin terör konusunu anlıyoruz diyor. Onun açıklamalarından, Jussi Halla-aho'nun açıklamalarından şu var. Yani Türkiye'nin isteklerine olumlu bakıyor. O. Ondan sonra çarşamba günü, hem salı günü hem de çarşamba günü Finlandiya Dışişleri Bakanı Pekka Haavisto'nun açıklamalarından ne görüyoruz? Türkiye ile görüşmelerin devam etmesi yönünde Türkiye'nin isteklerini yine ne yapıyor? Değerlendiriyoruz açıklaması yapıyor. Yani o da ne? Olumlu. Ve ne diyor? Burada en önemli konu, biz diyor Türkiye'ye silah satışı özellikle satarız da alırız da silah Türkiye'den. Yani Bayraktar almak istiyor Finlandiya. Yani bu yönde neyi söyleyebiliriz? Finli yetkililer Türkiye silah satışında hemfikirler. Yani silah satışını kaldıra, kaldırırlar ve Türkiye'de de silah, yani teknoloji satın alma yönünde açıklama geldi oradan. Onun açıklaması böyle. Yine müzakerelerin sonuncu e, sorunun çözümüyle ilgili çalışma yapıyor ve yine tekrarlıyor. P K K terör örgütüdür, Finlandiya'da yasaklanmıştır gibi açıklamalar yine aynı şekilde tekrarlıyor. Yine ne yapıyoruz? Çarşamba günü e, e, Finlandiya'nın Merkez Bankası Başkanı, eski Avrupa, e, Türkiye'de çok iyi bilinir. Eski Avrupa Komisyonu'nun e, genişlemeden sorumlu komiseriydi ve Türkiye'yi çok e, almayı istiyordu. O yönde çalışmalar yapıyordu. Bu nedenle adı Mustafa Olli'ye çıkmıştı. Yani ismi Olli Rehn ve Mustafa Olli'ye çıkmıştı Türkiye sevgisi nedeniyle. Ve bu e, Olli Rehn şu andaki Merkez Bankası Başkanı, Finlandiya'da bakanlıkta yaptı. Sonradan Merkez Bankası Başkanlığı'na e, tercih etti. Oraya geçti. E, iki bin yirmi dört yılında Finlandiya'da yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde şu anda anketlerde birinci sırada gözüküyor. Yani şu andaki seçim yapılsa kazanacak kişi olarak o gözüküyor. Onun için de önemli bir kişi. O da yine aynı şekilde Türkiye'nin terör korusunu bildiğini, jeopolitik durumunu bildiğini ve Türkiye'nin isteklerine normalde olumlu karşılıyor. Ve yine Türkiye ile ilişkilerin gelişmesinden, ilerlemesinden yana bu sorunun görüşülerek çözüleceğinden e, dair e, ne var? E, umudu var. Ve diyor otuz bu ayın sonundaki Madrid'deki NATO toplantısından önce sorunun çözülebileceğine dair yine ümidi var. Bu da açıklaması hemen ne yaptı? Yani iki günde açıklama üstüne açıklama Türkiye ile ilgili. Hep ne oluyor? Hep e, yani sorunu Türkiye'nin istekleri yönünde bazı kısımlarını gerçekleştirip çözme yönündeler. Şimdi ondan sonra bir baktık çarşamba günü, yani dün akşama doğru Cumhurbaşkanı'nın Twitter'dan yayınladığı basın bildirisi çıktı ortaya. O da yine şekilde, aynı şekilde Türkiye'nin terör konusuna dikkat çekip bunu e, hassas olduklarını bu konuda terörün hiçbir çeşidine izin vermeyeceklerini Finlandiya'da vermediklerini ve Türkiye'yle sorunların konuşularak e, görüşmelere çözüleceğine dair ümidini ne yapıyor? Tutuyor. Şimdi ne görüyoruz? Başbakan Sanna Marin hiç şu anda Amerika seyahatinde, e, fazla bu NATO sekreteri de Amerika'ya gidiyormuş. O fazla açıklama bu konularda yapmıyor. Çünkü onun açıklama yapmamasının burada e, Türkiye'den bizi beni izleyenlere şunu söyleyeyim. Genelde Reuters'e açıklama yapıyor. Ondan sonra iki kez oldu. Ya ben onu öyle demedim diyor. Reuters ters yazdı diyor. Yani bazı konularda daha hassas davranıyor. Bu Türkiye konusunda da görüşmelerle çözüleceği yönünde ama Cumhurbaşkanı, Dışişleri Bakanı açıklamalar yapmasına rağmen o fazla açıklama yapmıyor. Niye? Dışişleri Bakanı'ndan Cumhurbaşkanı'na, zaten Cumhurbaşkanı Finlandiya'da dış politikadan etkili kişi, yetkilerini diğer konulara kısıtlasalar da dış politika konusunda Cumhurbaşkanı aktif olarak e, hareket ediyor ve Dışişleri Bakanı'yla e, işbirliğindeler. Şimdi buradan ne çıkıyor? Son haftadaki gelişmeler. Medyada da bakıyoruz. Medyada da yine Türkiye uzmanlarının görüşlerine yer veriyorlar. Ne diyorlar onlar da? Onlar da aynı şekilde bu konunun böyle Türkiye'nin isteklerini gerçekleştirmeden aniden çözüleceğine dair ümitleri yok. Diğer şeyler yapıyor. Yani baştaki alma, aa, Türkiye ne olur, boş ver Türkiye'yi NATO'dan atsınlar, işte bizi alsınlar falan filan diye. Yani şimdi dün de birisi yazmış gene internette yorum, Türkiye nasıl NATO'ya girdi diye diyor. Yani NATO konusunda bilgileri yok. Türkiye'nin ikinci büyük gücü olduğuna dair, yetmiş yıldır NATO'da olduğuna dair, böyle şeyler NATO'nun kurallarına dair bilgileri yok. E işte NATO'dan işte yorum yapıp yazıyorlar. NATO'dan Türkiye'yi atacaklar, Finlandiya'yı alacaklar. Şimdi orada birisi yazmış NATO'ya Türkiye nasıl girdi diye. Ben de yazdım oraya yorum, yürüyerek girdi yani. Yani millet ne yapıyor ondan sonra onu beğeniyor. Çünkü konuyu bil, bilmiyorlar, bilmeden sallayıp duruyorlar. İşte Türkiye'ye tatile gitmeyin diyenler olduydu. İşte Türk ürünlerini e, kebabı boykot edin. Finlandiya'da arkadaşlarımız kebap satıyorlar, pizza satıyor. Türk yiyeceklerini boykot edin. Türkiye işte üretilen arabalar almayın. Bazı arabalar Türkiye'de üretilip Finlandiya'ya geliyor diye. Bunu söyleyen milletvekili de vardı. Ama bunlara da millet artık fazla medyada falan böyle şeyler daha gözükmüyor. Bir de ne çıkartıyorlardı? İşte e, Türk gözüküp de işte yani Türkiye'den gelip, gelip burada işte vana vatanı Türkiye ama Türkiye'ye sallayanları çıkartıyorlardı ki köpeğe yedirsen sözleri kudurur. Ya işte Tayyip Erdoğan niye Finlandiya'la NATO'nun e, şey e, İsveç'in NATO üyeliğine karşı çıkmış? Rus turistler Türkiye'ye gitsin diye. Ondan sonra efendim e, Türkiye'de işte Et fiyatlarıyla e, enerji fiyatları, elektrik fiyatları konuşuluyormuş. Yani ağzımızı bozmayalım ama Finlandiya'da nasıl iki bin on sekizde dört sentin altında olan kilowatt saati elektriğin şimdi çıkmış yirmi sente ve bazı yerlerde otuza kadar. Yani ne oluyor? beş ile yedi sekiz kart elektrik fiyatları artmış. E, et fiyatları zaten artmış, gazetelerde yazıyor. Artık bugünlerde yine başka şeylerde işte Putin'in fiyatları diyor diye lanse ediyorlar. Çünkü Rusya petrolü, elektriği Finlandiya verdiğini kesti. Çünkü ucuz maliyetli alıyordu. Nakliye problemi fazla olmuyordu Finlandiya'nın. Ne oldu? Burada enerji fiyatları arttı. Finlandiya ürünleri Rusya'ya satılmıyor. Oraya şirketler satamadıkları zaman ürünler ne oldu? Ellerinde kalıyor. Ticaret zayıfladı. İç piyasada e, enerji fiyatlarındaki artış nedeniyle ve petrol fiyatlarında da tabii fırladı, şu anda iki buçuk euroya çıkmış benzinin litresi. Ne oluyor? Maliyetler her şey artıyor. E, ne oluyor? E, pahalılık var. Ama onlar ne yapıyorlar? Getiriyorlar. Türkiye'de diyor etle elektrik fiyatı konuşuluyor. Konuşulan konuda ne? NATO konusu. Nasıl orada Erdoğan'a çakayım, Türkiye'ye çakayım. Artık bunları da fazla fazla çıkartmıyorlar daha. Çünkü niye? Gerçek duruma döndüler. Yani ilk başta medya ne yapıyor? Körüklüyor. Ateşe benzin döküp Türkiye'yi ne yapıyor? Kötülemeye çalışıyorlardı. E, güya işte Türkiye'den ne olur? NATO üyeliğine başka ülkeler evet der ama şu anda ne aşamaya geldiler medyada? Türkiye evet demediği sürece bu işin çözülemeyeceği ve aylar süreceği konusunda da uzmanlar, yani Türkiye konusundaki uzmanlar ne yapıyorlar? Gerçekleri başladılar söylemeye. Burada ne olacak? Şimdi İsveç'le belki problem zor aşılır ama Finlandiya'da silah satışını ne diyor? Ee, Meclis Dışişleri Komisyonu Başkanı'nın güzel yorumu. Diyor ki o siyasilerin elinde. Yani siyasiler satarız derse, hükümet satacağız derse karar alıp ediyor. Ama kanuni işlemlerde ne yapıyor? Kanunun el verdiği ölçüde. Tabii bu arada ne yapar? Avrupa topluluğu ne demiş? İşte P K K terör örgütüdür diyor iki bin ikiden beri. Finlandiya'da ne yapıyor? Finlandiya'da aynı şeyde. İşte Finlandiya e, Yüksek Mahkemesi'nin kararı var. Teröriste sığınma hakkı verilmezliğine iki bin yirmi bir yılında on iki Ocak. Orada şeyler var. Yani ne yapacak? Bunları da toplayıp kanunların el verdiği ölçüde, ölçüde Türkiye'nin istediği o isteklerini de ne yapmaya çalışacaklar? Yerine getirmeye çalışacaklar. Cumhurbaşkanı'nın, Finlandiya'nın Cumhurbaşkanı'nın dün verdiği, yayınladığı bildirideki görüldüğü kadarıyla Finlandiya Türkiye'yle ilgili bu sorunları aşmak için e, sağlam adımlar atacak. Ama biz ne oluyor burada? E, Türkiye'deki medyadaki çıkan haberlere burada hemen çıkıyorlar. Finlandiya'yı fazla kötülememek lazım. Finliler olumlu yönde adımlar atıyorlar. Ne gördük? Fahrettin Altun'un mesajı ne oluyor? Fin medyasında Yayınlanıyor. Ne diyor? Yani bizim isteklerimiz bunlar. Siz de şunu, şunu, şunu yaparsanız anlaşırız diyor. Yani siz diyor NATO'ya girip Finlandiya'nın güvenliği mi siz için önemli yoksa diğer terörist e, konuları veya silah sat şeyde Türkiye'ye karşı olmak mı diyor. Tercihinizi yapınız diyor. E, tabii Türkiye'nin o kanunlarınızı değiştirin işte. Kanunlar da zaten var. E, ne oluyor? Burada bazı açıklar var. Onları şey yapmaları lazım. Finlandiya'da bu Dışişleri Bakanı Pekka Haavisto ne ile ilgili eş, e, eleştirilmişti? IŞİD'liye katılan kadınları ve çocuklarını Finlandiya'ya getirdiydi. Yani bunları herhangi bir muamelede yapmadı. Medya işte aşırı sağcı partiler diyor ki bunlar işte terörist, niye bunlara müdahale yapmıyorsunuz, işte hapse mapse atmıyorsunuz. O da e, eylemlere katılmamışlar ama işte evlilik orada bulunmuşlar o ortamda. E, fikirleri de IŞİD'in fikirleri ama e, eylem yapmadıkları için onlara herhangi bir hapse atma işlemi yapmadılar. Bu yönde de Fin medyasında hükümet eleştiriliyordu. Şimdi konu geldi Türkiye konusunda, bazıları da o yönde yorum yapıyorlar. Yani hepsi işi halledin diyor. Yani öbür sorunlar da vardı gibilerden. Ama tabii bunlar e, belki biraz süre alacaktır ama Finlandiya e, Türkiye ile bu NATO konusundaki e, uyuşmazlığı çözme yönünde. Artı ne diyorlar? Pekka Haavisto'nun Dışişleri Bakanlığı'nın açıklaması şu. Yani biz onlardan ne yapacağız? Silah da alacağız yeri geldiği zaman. Bunlar neyi gösteriyor? Türkiye ile Finlandiya bu sorunu yakında çözecekler. Evet arkadaşlar.
Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.